Dur abicim sen gelme. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bittiniz. Buralar oynuyor herhalde. Kötü oldu bu. Kötü oldu. İntikam aldım. Bekle, benim bir fikrim var. Oğlum bak şöyle olmasana. Böyle mi yapacağız illa? Oğlum yapamadık ya. Çatıya çıkmak olacaktı düşündüğünüz şey. O kapıyı kırmasalar. Kapı kırıldı mı ki ben bilmiyorum. Kamera bakıyorum. Dur dur dur.
Help!
Bekle ben alacağım. Allah. Hayırdır oğlum sen hayırdır? Hayırdır hayırdır. Hayırdır oğlum siz hayırdır. Siz bize şekil mi atıyorsunuz? Gel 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 gel.
Help!
Ölecektim. Allah seni. Hadi yat aşağı. Kendi hayatımı feda ettim valla.
Help!
<laughs> Görüyorsunuz. <laughs> Tipe bak ya. Keremcik lütfen bir beni kurtarsana ya. Bak oğlum nasıl geçiyoruz. Bir de sargı gibiyiz. Ah. Oğlum bay tatlı gibi. Oğlum fakirler gibi de dolanıyoruz lan. Şöyle güzel bir set alalım. Set değil de benim bir sürü setim var.
Help!
Ama 18 değil daha kötü. O ölmeden tuttum. Tuttum be. Allah seni. Var oğlum arkadaşım mı öldürüyordun lan siz hayırdır? Hayırdır o.
Oğlum öldürsene. Lan oğlum öldür. Şunu öldür. Öldür öldür oğlum öldürsene. Bak tut geliyor. Hayır lan lan. Sen yaparsın bu işi.
Helal sana.
<laughs> Helal sana dayı oldu. Tabii öyle olacak ya. Adam öldürüyor. Aa, hasarı azaltır güzel. Güzel. O abicim yeter. Oğlum molotofu bana da geldi. Molotof bana da geldi ya. Lan oğlum nasıl vurdu? Ben burada kalıyorum abi. Sen bir beni tutabilirsen tutsana ya. Baygınız gelsene. Ah. Ben seni gitti ya. Yapamadık. Tamam gel gel gel. Gel ben seni güzel bir alayım gel. Gel gel. Gel.
You
Oğlum niye kendini bitiriyorsun? 3x atarsan 3x atarsan belki beni. Aa çıktı yukarı.
Help!
Lan oğlum bana da. Hadi ya hadi ya hadi ya. Asist yaptılar bir beraber.
What do you need?
You have to say.
Help!
Yeter oğlum bak yeter sen de yeter. Dur paramı koruyorum şu an. Bekle bekle. Hadi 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 bak alıyorum. Beni koru koru koru. Hayırdır lan sana hayırdır. At.
Help!
Atlamadı. Oo baba kör etmiştir. Kör etmiştir.
Hayırdır oğlum sana, hayırdır. Sana hava gelmiş.
Some motion they
Ya bir vuramadım artık. Burada bak hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Pardon ya, hiçbir şey kalmadı. Dur dur dur, şu bombayı bir tut bari. Sen şu bombayı bir tut. Tut bakayım. Oğlum ben sana daha ne yapayım ya? Ben sana daha ne yapayım? Beni bir korusana ya. Beni bir koru Allah cezası. Beni bir koru. Ben orada adamla uğraşıyorum. Kız orada ne yapıyor? Ha, ölecek şimdi. Oh gördü. Gördü. Lan! Hileciye bak ya. Dur dur. Yeter. Bunu kaç yapacak? 113'lerde 136'larda falan. Daha iyi. Tut bakayım. Güzel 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 güzel. Helal değil lan bir. Güzel.
Help!
Ya oğlum adam kendini sandı. Evet.
Help!
Bekleyin oğlum.
Help!
Yes yes yes. Yes dibidi top top top. Yes yes yes. Bomba fırlatıyor bu sefer. Ben hiç geçmeyeceğim.
Hayırdır oğlum, sen yere yatacağımı bilmiyorum. Hayırdır. Salama öldü şimdi. Öldü ya. Salama. Öleceği belliydi. Ama vallahi da öleceği belliydi. Şöyle Allah seni. O göstermiyor ki, rastgele fırlat. Az bir korkutacağım. Şu üstüm hallere bak ya. Oo vallahi biz bittik. Helal lan bize. Devam ediyorum. Bekle, kaydı kapat.